Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte korkunç film izliyoruz. Umarım bu videoda korkmayız arkadaşlar. Yanımda tabii ki kardeşim de var.
Evet, ben de varım.
Arkadaşlar ilk önce bu videoyu hazırladım. <laughs> Sonra da videoyu açtım. Şimdi hadi arkadaşlar, umarım bu videoda korkmayız. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Umarım korkmam. Arkadaşlar kendimi çok zor tutuyorum.
Bak burada kafasında bir şey var.
Sandalye. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir tane video daha hazırlayayım. Hemen geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz hazır. Şimdi açıyorum bunu.
Ben bakmayacağım.
Arkadaşlar sanki o hani cin var ya, sanki cin öne doğru geliyormuş gibi.
Evet.
Harbiden dediğim gibi oldu.
Ben sanki bunu bir kere izlemiştim.
Bakmak istemiyorum.
Çok yakın.
Çok yakın. Arkadaşlar.
Şey yapacağım. Şuraya git kapatacaklar.
Işığımı kapatma abla. Arkadaşlar sanki ben bunu izlemişim gibi.
Ben de izledim.
Sesi indirmek istiyorum. Sesi <laughs> bayağı korkunç.
Al.
Evet arkadaşlar, sesi indirdim ve şimdi arkadaşlar sanki hatırladığım kadarıyla ışık kapanacak. Değil mi?
Evet.
Şimdi açıyorum. Arkadaşlar kadın korktu. <laughs> Kapandı. Bakmak istemiyorum, kardeşlerim korkuyor arkadaşlar. Işık yanıp sönecek değil mi?
Bilmiyorum, ben biraz izledim de unuttum.
Şu anda ödüm patlıyor. Kalbim. Kapı açıldı. Kapı açıldı. Kadın ağlıyor resmen. Işık yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Sonra hatırladığım kadarıyla el, evet. Arkadaşlar ben bakmak istemiyorum. Yani biraz bakıyorum.
Yatağın altında el çıkacak sanki.
Ben bakmıyorum. <laughs> Arkadaşlar. Sonra kadın açacak. Açma, açma, hayır. Çıkma oradan. Arkadaşlar altına bakacak, altına bakacak.
Buraya mı? Ben bakma.
Altına umarım bakmaz.
Şimdi bir tane gelecek. O neydi?
Geldi mi?
Geldi.
Gel.
Çok korktum, bitti.
Ben video durdurdum. Bu kadar korkunç olduğunu gerçekten bilmiyordum. Arkadaşlar böyle yapıyordum ya. Biraz açmıştım. Sonra da baktım. Yani ne gördüysem gerçekten hatırlamıyorum.
Dişi böyleydi.
Bana deme. Şimdi arkadaşlar bir video daha hazırlıyorum. Evet arkadaşlar yine bir video açtık gerçekten. O videodan sonra gerçekten bunu izleyemeyeceğim gibi gözüküyor. Zaten video durdurmak aklıma geliyor arkadaşlar. Umarım bu korkunç olmaz. Hadi hadi kalkın bakın. Açtım. Aç. Şu an bir adam bir yerde ama anlayamadım orasını. Şunu çekeyim ben.
Sanki ben bu adamı hatırladım gibi.
Arkadaşlar sakın. Düşündüğüm şey olmasın. Zaten titriyorum.
Bunun abisi bir hediye göndermişti ona.
Ne diyeyim mi? Hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla evet.
Şimdi izlemiştik.
Şu an sıkıntı yok. Sıkıntı yok şu an. Yüzü bayağı bir korkunç arkadaşlar. Sanki bu yavaş yavaş yürüyor.
Aşağı mı iniyorsun?
Sinirli bakıyor.
Hayır, yukarı çıkıyoruz.
Yukarı çıkıyoruz. Türkçe konuştu. Şu an ben
Neden kızın bilmesine izin vermediniz?
diyor ki neden kızın bilmesini istiyorsun?
Aşağıya iniyordum.
Kız ölmüştü de ondan. Geçen hafta lösemi yüzünden kaybettik kızı.
Diyor ki kız ölmüştü.
Bizzat ben gönderdim morga.
Nasıl?
Nasıl?
Ölü olduğunu nereden çıkardın?
Nasıl hayata döndü lan bu?
Kız karşımızdaydı.
Erkek döndüyse bir şey olmalı. Bir
Sol kolundaki bilekliği
Bir
his olmalı.
görmedin mi?
dakika susar mısın?
Ölüleri morga götürmeleri için o bilekliklerle işaretliyoruz.
Şu an arkadaşlar ben bir sesi şey yapayım.
Bileklik mi?
Belki olmadı.
Bunun gibi mi yani?
Aa.
99 90. Dur 190
6 6 6.
66. Hatırladın mı bu şifreyi? Şile başlıyor. Ama arkadaşlar söylemeyeceğim. Çok kötü.
Bir sus yani arkadaşlar, devamı var mı?
Bitti mi?
Devamı yok arkadaşlar. Şu an başka bir şeyini koyacağım. Umarım bu sefer korkunç olmaz. Ben bayağı korktum. Evet arkadaşlar, yeni bir video buldum. Niye sarılıyorlar birbirine? Çünkü <laughs> korkuyorum. Ben tekim burada.
Kork sen kork.
<laughs> Şu an kız dişlerini yakıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Bir şey yok mu?
Aa, orada bir şey mi var?
Bak bak burada. Galiba bir hayalet.
Yerde var sanki.
Aa bak burada ışık gelmişti. Görmedin mi?
Kadın gidiyor bir yere ama. Şu an kapıyı kapattı.
Hayır bir şey.
Kapıyı açacak mı biri? Kapıyı açacak. Açmadı. Bir dakika. Ben sesi bir indireyim şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine birbirlerine sarılıyorlar.
Bırak.
Kadın yatağına girdi. <laughs> Ablacığım ışığını kapatma.
Ben bunu izlemedim de.
Arkadaşlar gözlerimi şu an
Televizyon izliyor. Telefon izliyor.
yanına bir şey mi gelecek? Kadın fark etti bir şey. Ses mi duyuyor?
Ne bileyim.
Ses duydu.
Bir şey fark et.
Bir şey fark etti ve ses duydu.
Fark. Bakalım.
Ya da ışık açılmış.
Ama ablacığım sen oraya gitme. Gitme lütfen.
Rüyamda görsem gerçek zannederim.
Kapı mı çalıyor? Kesin odasına gittiğinde bir şey olacak.
Odana gidip varmış. <laughs>
Yine telefon. Telefon başında kalkmıyor ki. Kapı açıldı kapandı.
Şok içindeyim.
Hele bana sorsan.
Sen de.
Ben daha
Kapı yavaş yavaş açılıyor.
bakmayacağım.
Işığı açtı.
Ablacığım bir de tek başına oturuyorsun.
Birileri yok mu yanında?
Ben tek başıma olsam ben kaçardım yani, evden kaçardım direkt.
Bak yine telefon.
Kapı açılıyor. Niye kapı açılıyor? Acaba hayalet mi var evde diye soracaksam.
Ablacığım sen
Arkada kapı açılıyor.
hemen sen evden kaç.
Bir şey var mı gerçekten? Açmak istemiyorum, daha çocuğuz.
Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Bir de oraya gidiyor.
Ya bunun cesareti çok var.
Bir şey mi izliyor mu? Kulaklarımı da kapatayım.
Bir şey var mı?
Yani.
Benim. Ya kafam gözüküyor.
Arkadaşlar.
Neyse.
Biri elini mi tuttu?
Kimin?
Sanki bir <laughs> kadının elini tuttu ve çok...
Ben kendimi göstereyim mi arkadaşlara?
Bilmiyorum, bakmak istiyorum ama devamını bakmak istemiyorum. Gerçekten yani çok korktum.
Yani bence aç.
Açayım mı?
Evet. Zaten az kalmış.
Oh, tamam. Son defa izleyelim. Ben artık videoyu kapatacağım arkadaşlar. Işık kapandı.
Galiba elektrik gitti.
Orada bir şey mi geçti?
Bilmiyorum.
Bir şey geçti.
Burada birisi var. Ama
Ben de bakmayacağım. Direkt arkadaşlar ben böyle kulağımı ve gözlerimi kapatayım. Bitti mi video?
bakayım.
Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? <laughs>
Bitmemiş.
Devam ediliyor mu? Arkadaşlar.
Ben biraz bakayım da.
Elektrik gitmedi. Hayalet var. Bir şey gördüm orada. Kız
Kız evde masum kaldı.
korkup kaçtı. Kaçtı mı?
Yok, evde masum kalmış ama kapı kilitli.
Arkadaşlar, benim evde böyle bir şey olursa var ya, direkt ben kaçardım. Yani tek olmazdım. Ben
Ben kaçmam yumruklarım.
bari <laughs> yani birilerinin yanına giderim. Kuzenlerimin yanına giderim.
Evet.
Yani <laughs> niye? Şimdi arkadaşlar bu son videoyu izleyelim. <laughs> Maalesef video bitti çünkü korkuyorum. Kalbim güm güm diye atıyor. Şöyle arkadaşlar başka bir video açayım. Evet arkadaşlar, şimdi çok korkunç bir video buldum.
Şimdi sabah normal olarak hızlatalım. Hızlatamıyorum. Hızlat. Hızlat, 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 hızlat. Bir şey yok şu an. Sabah kardeşlerim korkuyor. <laughs> Gidiyorlar. Şimdi arkadaşlar ben video durdurayım. Şöyle arkadaşlar açalım. <laughs> Korkuyorum ben biraz. Arkadaşlar ben şu sesi kapatayım. Kaç kere yapıyorum ben böyle bir şey. Kamera.
Ne oldu?
Adam şu anda kalktı. Kalktı mı? <laughs> Aa, ne oluyor ya? Hala uyuyor. Kalk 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 hadi hızlı. Şey alarm. Alarm midir saat? Korkuyorum. İzlemeye devam ediyorum da siz izlemeye devam etmiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar adam kalktı. Ben uzaklamak istiyorum burada.
Kalktı mı?
Hı hı.
Ya bence bunlar yalan ya.
Ya ama video çekiyorlar herhalde, yalan var. Işık kapanıyor ya. Kalbim. Kendime sarıldım. Ya niye bakmıyorsun Muhammed? Baksana.
Bakmıyorum, çok kötü.
Hayır, korkunç değil. Değil.
Şimdi karşıma bir şey çıkarsa yorulurum.
<laughs> Çok korkuyorum.
Yani bunları
Işık be. Adamdan geliyor ya. Lütfen, lütfen bir şey olmasın. Adam her şeyi kapatıyor. Abi bir ışık kalsın sadece.
İslam böyle miydi?
Evde ne olacağı belli değil. Benim şu an evde ışıklar kapalı olsaydı var ya. <laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Tamam, sonunda birini açtı.
Yani güzel.
Birinci ışığı açtı.
Açmasaydı şimdi ne?
Şu an ikinci ışığı açtı. Bakalım ne olacak. Orada bir şey mi geliyor?
Bu ne?
Ellerini yıkıyor. Ellerini yıkıyor ve bir de yüzünü yıkıyor herhalde. Kapatıyorsun. Niye kapatıyorsun be?
Abi bir sürü işte.
Bak bütün ışıkları kapatıyor.
Evet.
Ya oradan bir şey gelirse?
Yani
Adam korkmuyor da.
arkadaşlar tepkiniz ne, yorumlara yazın.
<laughs> Ben korkarım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video hiç gelmiyordu. Ve arkadaşlar bugün video <laughs> yapıyoruz da. Ama korkunç film. Açıyorum. Dışarıya çıkıyor değil mi?
Evet, çık çık çık. İyi iyi. Ne yapıyor yani?
Dışarıya çıkmıyor işte.
Çıkmıyorsa niye kapıyor? Hayır bir şey var.
Ne fark etti ya? Bir dakika. Orada sanki bir şey mi var?
Ben bakmadım.
<laughs> Ben durdum. Korkuyorum ama hala izliyorum. Arkadaşlar el gördüm. Bakın şunu görüyor musunuz? Şu. Aha!
Siyah el sanki.
<laughs>
Bak adam da fark etti galiba.
Evet ya. İlk önce ben fark ettim bu arada adam.
Kafa gibi. Bak bir şey yok. Bir şey yok yok.
Hadi önüme bir şey çıkarsa ben ölürüm. Ölürüm.
Tam zamanında.
<laughs> Tam zamanı. Arkadaşlar. Oha çok korktum.
Ne oluyor?
Bak adam gitmedi oraya. Gidecekti, telefon çaldı.
İyi. Gitti ama.
Ama kurtuldu. Bak adam yine de baktı.
Şimdi kendime vallahi kapat.
Adam korktu. İçinden herhalde bir şeyler söylüyor. Ne olacak artık?
Şurada ne var? Arkadaşlar. Bir adam.
<laughs>
Bu ne? İyi ki kapattı.
Korktum.
İyi ki. Helal olsun.
Ama hala adam evin içinde.
Ama gidecekler bence.
Bak bir şeyler düştü. O düşürdü. Korktu adam. Oraya gidiyor. Gördü adam.
Adamlara, bu adamın içinde bir sır var sanki.
Sır. Hiç, hiç tahmin etmiyorum.
Bakma.
Ağlayacağım ya. Ben burada ağlayacağım.
Hala.
Arkadaşlar zaten onu gördünüz. <laughs> Bence yeterlidir. Yani yeterlidir. Zaten adamı gördünüz arkadaşlar. Abi arkadaşlar çok korktum. Bu arada arkadaşlar gerçekten. Ne oluyor?
Ne oluyor? Çok korkuyorum.
Ya ben de ne oluyor anne?
Çocuklar.